Selam arkadaşlar, bugün dondurma vs çikolata ile sizlerleyiz. Bulabildiğimiz kadarıyla hem çikolatası hem dondurması olan bazı markalar varmış. İkiye bölüneceğiz takım olarak. Buradan seçeceğiz. Acaba kim daha önce bitirirse ona bir puan yazacağız. Sonunda da takımca 100'er TL, 200'er TL kazanacaklar. Şimdi takımları hemen hızlıca şey yapıyorum, hızlı konuşuyorum. Çünkü bu kısmı bayar diye düşünüyorum.
Hızlıca.
Burayı 1,5'la izleyebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs>
Şeyma ile ben bir takımız, siz ikiniz bir takımsınız. Buna göre oturmuşuz zaten, tamam.
Oo.
Oo.
Şimdi öncelikle ilk şeyler gelebilir mi acaba?
Hmm.
İlk dondurma ve çikolatalarımız.
Hadi gözlerimizi kapatalım.
Kapatalım. Bir şey söyleyeceğim, üzülme.
Niye üzüleyim ya?
Ya çünkü işte...
Benle o eş olamadın diye.
Evet, aynen.
Kemal'le takımı ben taşıyordum zaten.
<laughs>
Sende sıkıntı olmasın.
Hı.
Vallahi mi diyorsun?
E tabi.
Kemal bunlar neler söylüyor Şeyma?
Wow. Kemal taşıyordum diyor.
Bu iddiadır.
Abi kendi hayal dünyasında bir şeyler yaşıyor o da.
Kemal bu...
Oo, hayal dünyasında bir şeyler yaşıyordu.
Oo. Siz gözünüzü kapattınız mı sadece ben?
Evet abi, biz kapattık.
Ha tamam.
Yok kapattık kapattık, merak etme başkanım.
Açalım mı?
Açalım mı gözlerimizi?
Evet.
Açtık.
Şimdi iki tane soru var. Birincisi ilk kim yarışacak, kimler yarışacak? İkinci soruda kim hangisini istiyor?
İlk ben yarışayım mı?
Siz onu seçin, biz de kutuyu seçelim.
İlk ben yarışayım ya. Sen hep
He?
Siz kişiyi
yarışırsın.
Tamam sen yarış.
seçin, biz kutuyu seçelim abi. Sonra değişiriz.
Tamam, ilk ben yarışıyorum.
Okey sen. Okeyiz abi.
Tamam. Bu bizim mi?
Bunu seçtiniz.
Evet ben öyle diyorum, sen?
Ben yapacak bir şey yok.
O diyorum.
Sen yarış başkan çünkü.
Yok tamam, evet.
Açayım mı?
<laughs>
Açayım mı?
Aç.
Bu dondurma.
Dondurma abi. Dondurma yiyeceğim.
Şeyma'ya dondurma geldi değil mi?
Bravo. Ara diyor. Ara üstünde.
Yutana kadar mı peki?
Burada da...
Kim daha?
Oha, burada da iki tane var. Bir dakika, burada da iki tane var.
Başkanım sen ikisini aynı anda ısır.
Hayır, Taner'lerin dondurması bize geldi. İki tane çikolata size geldi. Kim daha önce bitirirse bir puan kazanacak.
Tamam. Ağızda kalmayacak.
Evet.
Tabii tabii, hepsini yutacağız.
Ne zaman başlıyorsun?
Bir dakika ikisini de açsınlar bir ilk önce.
Bak başladık mı?
Tamam aç.
Böyle abi işte.
Aç. Hayır başla ya, 1,
Başla.
İki.
2, 3.
Yürü be başkanım be! Ne yaptı?
Oo.
Ne yaptı? Başkanım sen yesene! Yut!
Yo.
Yut başkanım, yut sana yut!
Bitti mi? Hadi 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 hadi. Ağızda kalmaması lazım.
Yut başkanım. Yutman lazım, yutman lazım.
Yutabilir misin?
Oo patladı. Ne? O hızlı gider bak.
İyi misin? Çok donuyor musun?
Hızlı yer misin birazcık daha?
Ben sana güveniyorum. Bak hiç baskı yapmayacağım sana. Ben sana güveniyorum. Sen beynin donmasın yeter. Ben başka bir şey istemiyorum. Bitti mi?
Hı.
Aa, bitmedi.
Şey yap. Ağzının içini böyle ısıt. Yap böyle.
No.
Erit içinde erit.
Sen de erit yut. Yutar mısın artık?
Yutamıyorum. Yutamıyorum.
Bitti mi? Ağzı aç.
Ha.
No.
Nasıl açayım çikolata?
Aç. Ben... Yok vallahi yok. Bak göstersin istiyorsun.
Hı, ha.
Başkan ya niye açıyorsun ya?
Bakayım bak.
Doğum önce doğum.
Bak göster bak.
Aa. Aa.
Oh, yok benim bitti valla.
Bir şey söyleyeceğim.
Moruk yenmiyor ki.
Bu oyun böyle bitmez yalnız, haberin olsun.
Evet.
Küçükmüş oğlum bu.
<laughs> 1-0.
Bu oyun böyle bitmez.
Şeyma ve ben öndeyiz. İkinciye geçebilir miyiz?
Yok.
Açabiliriz. Sağ ol Emre'cim. Ne geldiğini görmedik bu arada gördüğünüz gibi. Siz kutuyu seçiyorsunuz.
Biz önce kimin yarışacağına karar verelim istersen.
Ben mi seçiyorum?
Biz önce kimi yarışacağını karar verelim.
Tamam.
Sen yarış bu sefer.
Ben yarışayım, tamam. Zor bir karar olmadı.
Kemal Bey.
Burada da ben yarışıyorum.
Hayır, kutu seçiyorsun.
Tamam, kutu da seçin.
Ha, kutuyu da.
Yarışacak kişi seçin.
Bu bizim olsun.
<laughs>
Allah
Gayet okey
Kemal
kahretmesin ya.
bence.
gömersin.
Net, ben bunu bitirdim.
Evet.
Sen onun birincisini bitirmeden ben bunu bitiririm.
<laughs> Dondurma oğlum o.
Evet.
Hadi o zaman. 3
Ben çok zorlanacağımı düşünüyorum. İki tane bundan nasıl yenir abi?
2.
3. Özür dilerim şimdiden.
4 tane aslında.
Yenmiyor abi, yenmiyor.
Hiç önemli değil.
4, 4, 4 tane, 4 tane.
Aa. <laughs> Ben her zaman hazırım.
Hazır mısın?
1, 2, 3.
Hepsini tıkacaksın abi. Ha küçük, onlar da küçükmüş. Kemal hepsini yedi bile. Ama.
<laughs> Kemal'e bak. Yok yok, bence açma onu.
Abi yok. Açmamı <laughs> eve mi götüreceğim? Açsın belki ya.
Bundan keşke 3 tane falan koysaydık ya.
Yani.
Eve mi götüreceksin güzeldi?
3 değil bence, bir tanesi de okeymiş ya.
Keyif yapıyor ha. Çabuk.
Ben tadına varıyorum.
Nasıl bu? Ama bunu evindeki Hindistan cevizini
Çok zor. Dönmüyor.
Çok severim biliyor musun? Bu çikolatayı da çok severim, dondurmasını da çok severim.
Abi yok, iki çikolata zor ya. Bence iki çikolata burada dezavantajmış.
Evet. Bire miyim desek çikolatalara?
Bence birleyelim ya.
olur.
<laughs> Fikir değişikliğine gidiyoruz ilerleyen zamanlarda. Kemal kazanan oldu gördüğünüz gibi bu turu.
Evet, Kemal 1-1 takımına beraberlik taşıdı. Ben hala mesela birinciyi bitiremedim.
Başkanım da şimdi galibiyete koşturacağız galiba, değil mi?
Yani inşallah.
İnşallah koşarız ya.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah göreceğiz. Evet.
Let's go.
Açalım mı?
Açalım.
Üçüncü turda biz kutuyu seçeceğiz. Değil mi?
Evet.
Evet, onlar yarışanı.
Ben yarışayım mı, galibiyetliğe taşıyayım? Ne diyorsun?
Sırayla mı gidiyoruz yoksa istediğimiz gibi?
Siz bilirsiniz abi.
Ama abi olmaz ya.
Tamam, sen yarış.
Hepsini sen mi yapacaksın ya?
Sen yarış.
Kutuyu sen seç.
Tamam ben yarışacağım.
Tamam.
Hayır, öne getireyim en azından kaybedersen heyecan, doğru söylüyorsun.
Heyecanlı olsun, boş ver ya.
O.
Hı.
Bunu alıyoruz.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ve
Dondurma.
Dondurma ya.
Pasto Snickers.
Dondurma değil bu.
Dondurma değil abi, bu çikolata.
Aa.
Oo abi bu da yumruk gibi ha, ben sana söyleyeyim.
Aa, kim yarışacak sizde?
Ben yarışıyorum.
Sen mi yarışıyorsun?
<clears throat> Başkanım o ağızda bitmez ha.
Alayım mı?
Snickers çok büyüyor.
Biliyorum Snickers'ın büyüdüğünü.
Sen
Başladık galiba.
Alayım istiyorsan.
onu ısırırsın ısırırsın. Başladı mı?
Başladı.
Oh be, başkanıma bak.
Şey var, yürü be, yürü be.
Başkanım seri hadi. Ne yapıyorsun öyle?
Oğlum o dondu, dondu.
<laughs> Ne yapıyorsun öyle?
Ben size dondu, o dondu. Beyni dondu onun şu anda.
Küçük parçalara bölüyorum.
İyi yapıyorsun. Bir şey söyleyeceğim.
Eşit parçalara bölüyorsun.
Hı.
Hiçbir şey olmuyor. Hepsini birden ağzına atabilirsin.
Bilmiyorum.
O çok dolu.
Isır ısır ısır ısır.
Canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Ben bunu görmek istemiyorum çünkü şu an başka da bakamıyorum ben.
O yese bile ağzında bitiremez. Seninkisi hemen akar.
Bakmıyor.
Biraz Kemal devam etsin abi istiyorsan.
Akar akar. Ah saçma.
Oo.
Ay, etmez herhalde diye düşünüyorum yani o yenmiş dondurmanın.
Etmem tabii. Başkanım yut direkt.
Oğlum yutulmuyor.
Sen çiğne yavaş yavaş ye.
Oha.
Avantajımız var zaten şu anda, şey yapma. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş, hiç acele etme.
Başkanım bak. Bak o ağızda bitiremeyecek.
Ağzında erit sen onu. Bak ağzının içinde nefes yap.
Oo.
Ne? Ya ben bir şey söyleyeceğim. Bu ayıp ama ya.
Abi takım arkadaşına söyle, ben ne yapabilirim ya, benim takım arkadaşım sonuna kadar
Ama bu oyunu da bırakmazsın ya.
Oğlum yiyemiyorum ki.
devam ediyor.
Oğlum gitmiyor.
Oğlum problem ne?
Gitmiyor. Abi dişlerim dondu.
Abi benim de dondu yerken dişlerim.
Oo, takım arası sert. Hiç acele etme.
Yedi bile oğlum.
Acele etme. Bak gördüğün gibi daha orada kaldı.
Kaç?
Daha içeceğim tamamen temizlemedim
Abi yerdim bu arada konuşana kadar. Ya.
Aa.
Bitti benimki.
Aç bakayım. Evet arkadaşlar, tebrik ediyorum.
Ben açtım da.
2-1 ile bizim takım tekrar öne geçiyor. Tekrar tekrar öne geçiyor.
Abi yenmiyor vallahi yenmiyor. Bu yemek yenmiyor. Bak, bak abi bak.
Ben dedim ama sana o takım ben taşıyordum dedim.
Ne bakacağım abi? Ben de aynı.
Bak o takım ben taşıyordum zaten dedi.
Kendi inanmış mı söylediğine bir sorar
Tamam.
<laughs> Evet Emre'cim bir sonrakine geçebilir miyiz abim?
mısın?
Aç aç.
Açayım mı?
İsterse Şeyma da yarışabilir. Taşıyormuş ya hani.
Yani taşısın bakalım ya bir.
<laughs> İstiyorsa taşıyabilir yani.
Taşı ama şu an yorulmuş şu stickers'dan dolayı ben bir almak isterim.
Ben seçiyorum. Ben seçiyorum. Kemal bunda çikolata var, bunda dondurma var. Hangisini istiyorsun?
Hiç fark etmez.
O zaman çikolatayı.
Bu sizinki.
Evet.
Tamam.
Ah, dondurma çıktı.
Emre bitti daha.
Şeyma bunu 30 saniyede gömdü.
İki tane mi?
Evet. Tadelelerden iki tane.
İçi yırmık gibi dedik sana dinlemek.
Dedik ya.
Ha?
Tadele'den iki tane dedik ya.
Oğlum bunun içi boş. Yani bunun içi bir şey yok ki.
Evet onun içi boş yani.
Abi onun için gerçekten boş ya.
Soğuk ama.
Ha?
Ben tek diyorum ya. Siz tek diyor musun?
Soğuk ama.
<laughs> Demezsin tabii ya.
Demiyorum. Ben ikili yarıştım onunla.
Başkan 2 ile yarıştı Tadelle'de.
Tamam hadi.
Tadelle'de iki yarıştınız siz de.
Aynen.
Açabilecek misin sen daha?
Açarsa yiyecek.
Açamıyorum ki.
Başlamadık mı?
Dur başlamadık.
Ben açamıyorum.
Başla.
Ha, açtıktan sonra mı başladık?
Aç aç aç.
Tamam aç.
Tamam.
1
Kate ne yapıyorsun sen orada bakayım?
Açalım öyle başlayalım o zaman.
Sen
1 2 go.
paket de yedi.
Ağzına sokman önemli değil. Dönmez ağzına sokun.
Yenmiyor, ikisini birden sokma.
Ağzına sokman önemli değil.
<laughs> Yutacak hepsini çabuk.
Yutamaz.
<laughs>
<laughs>
Sakın bütün yutma.
Yutar yutar o yutar.
Bütün yutma.
Kemal ye.
Ha ben sana derken yedim mi?
Onlar ikisi takım olunca kavga çıkıyor.
Oğlum benim çok zordu yemek. Bunu yerdim ben yani.
Ben kazandım.
İyi misin? <laughs>
Yutabileceğim mi onu?
Dönemiyor ki ağzında yutsun. Kemal gene keyifte. Çay diyor. Çay diyor. Hayır.
Buzlu çay. Emre buzlu at çaya.
<laughs>
Çay yok.
20 lira çay 20 lira.
<laughs> Bir su mu bir şey var bari ya.
<laughs>
Su ver, evet ver ama ya.
Ne bakıyorsun abi öyle yok mu şey?
Bitti mi ağzın?
Beni oyalamaya mı çalıştın sen yoksa?
Hı hı.
Yoksa bayılacağım. <laughs>
Bayılacağım.
Dedik sana bütün yutma.
İlk verdim çok kaldı.
Arkadaşlar işe işe.
2-2 atmayın.
Hı?
2-2 olmuyor.
Hiç atmayın.
Heh.
Tebrik ediyoruz seni takımına.
Çok teşekkür ederim.
Takımını tekrar beraber tutun.
Beraberliğe taşıdım. Allah razı olsun.
Bir sonrakine geçiyoruz. Ben bunu çıkartabilirsem,
Sağ ol Kemal.
Bence de çıkarman <laughs> gerekiyor.
bitirebilirsem. Bak yarışmayı kazan 100 lirayı da sana vereceğim.
Tamam.
Kemal'e karşı kazanalım ya. Başka bir şey istemiyorum. <laughs> Biz kutuyu seçiyoruz. Siz kişiyi seçiyorsunuz.
Açtım.
Yani
Seçiyorsun.
Bana niye aç demiyorsunuz?
kişiyle artık. Abi bellidir diye.
<laughs> Bana aç demiyorlar.
Ha, bu hangisi?
Ben yiyorum.
Bana fikrimi sordun mu?
Sormadım.
Hangisi bizde?
Bu bizde.
Dondurma mı bizde yine?
Evet.
Evet.
Şeyma.
Oo Şeyma.
Şeyma mı yiyecek?
Büyük kapışma mı Şeyma?
Oo, büyük kapışma.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Aç da öyle başlayalım.
İmkanı yok yemez.
Aç aç.
İki tane var onda.
Bu zor biliyorsun değil mi?
Abi bunu da yemek zor.
İyiyim mi?
Bunu yemek zor zaten.
Aa, karamel yok ki içinde.
İyiyim mi?
Yersin.
1, 2, 3.
Şey...
Oha çok iyiymiş.
Hayvan ya.
Yedi bile ya falan.
Pardon ağzımdan kaçtı ama yani.
Yardım edeyim mi Kemal'cim?
Ne yardım edeceksin ya? Boş ver yeme ya yeme kalorini.
Oo!
<laughs>
Vallahi diyorsun alır mısın?
Bayılacak şimdi, beyni uyuşacak burada, kucağıma düşecek. O Şeyma bir tanesini yedi bile neredeyse. Kemal. Kemal hızlı.
O bitti bitti o.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Taşıyordun değil mi orada?
Bizi de
Bana çıksaydı o
Burada
Kemal taşıyor
görürdüm.
böyle oldu.
ya vallahi.
Görürdüm.
Burada böyle oldu.
Dondurma bana çıksaydı görürdüm seni.
Ben niye yedim senin son kalan Türksünün parçasını bilmiyorum ya.
<laughs> Canımı çekti.
Ne? Canım çekti ya.
Ben ilk kez yedim bunu ve sevmedim.
Bunun
İlk kez mi yedin?
İlk kez mi
Evet.
Hayatında ilk defa mı yedin?
Twix yiyorsun şu hayatta?
Özür dilerim.
Goril reklamı vardı bunun.
dondurması çok iyi.
Vallahi.
Bayağı iyi.
Evet, iyi bir reklam yaptıysak arkadaşlar. Sonucu artık yapmaya gerek var mı?
Yok.
Ha?
Yapalım, yapalım, yapalım.
Kaç kaç?
Kazandınız kaç kaç oldu?
3-2 şu anda.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha?
3-2.
3-2 mi?
Bir tane daha yap.
Yapalım, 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 yapalım.
İyi yapalım abi, okey.
Kazan gidelim, uğraştırma daha fazla beni.
Şeyma gözünü kapasana.
Yemin ederim bakmadım.
Allah Allah, çikolata üstünü temizliyor ya.
Vallahi baktın mı?
Şimdi biz mi seçiyoruz?
Hiç kafamı çevirmedim.
Ya.
Ben yarışıyorum.
Evet.
Seç o zaman.
Başkan, bak bu kıyamı da unutma başkanım.
Bak 3-2.
Al.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hazır mısın?
Gel şuna.
Kemal ne yaptın ya?
Bir şey söyleyeceğim. Beyaz çikolata hızlı akar.
Çok kolay gidiyor, tamam mı?
Sen çabuk kesin.
Beyaz çikolata hızlı akar, beyaz çikolata.
Kesin akar.
Ya 3-3 bir round
Abi dur bir açayım
Başlayalım.
daha var.
la.
Tamam hadi.
La bir açayım dur.
1, 2, 3 başla. Beyaz çikolata hızlı akar. Yut o parçaları direkt. Küçük parçalar halinde direkt
Oğlum yutamıyorum.
Hayır hayır hayır, hiç böyle düşünme, hiç böyle düşünme.
yutman gerekiyor. Küçük parçalar halinde direkt yut.
Böyle düşünme, ağzını toplar mısın lütfen?
Ağzını toplar mısın? <laughs> Başkanım ağzını toplar mısın?
Bir şey olmuyor, dişte bir şey yok ya.
Yutabilirsin, kazanabiliriz.
Sensörün kullan. Hadi çabuk. Mümkün değil.
Ya sus be.
<laughs> Beni desek şu an çok kızarım.
Yarısına geldi, sen yarısını geçtin bile.
<laughs> Çok kızarım.
Hadi, hadi.
Bana iyi gelmiyorsun şu an.
Böyle ağzındaki tükürükleri bir anda suymuş gibi
Ya yok.
Allah için sus.
yutması var başkanın. Çok soğuk değil mi?
Ha bu kadar zor değil. Ben de yedim bunu ya.
Yok vallahi zor. Bir öncekinde ben çok zorlandım.
Ben yedim. Ben yedim.
Dişlerim böyle şey oldu.
Dişlerinize iyi bakın. Yuttu vallahi yani.
Ama hiç iyi bakmıyoruz işte.
Benim çocuklarım var.
Başkanım yut!
Benim yok.
<laughs> Yut lütfen, yut artık.
Yuttu zaten.
Yuttun mu?
Salaklık.
Evet be.
Şu an yuttum.
Evet be.
Ah!
Başkanım be.
Ne?
Sana inanamıyorum.
Özür dilerim ya.
Bak sana.
Ay dilim.
Bir kapışmamız daha yok mu?
Ben kimseye falan 100 lira vermem. Ben kazandım bu oyunu.
Sen mi kazandın? Ver bakalım o 100 lirayı. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar ya vallahi çok özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Dişlerim dondu biliyor musun? Şey oldum ya böyle bende
Snickers de orada ama bak.
Senin canın sağ olsun be. Ne yapalım?
dişlerde sıkıntı var.
Snickers zordu. Sen benden de özür dileyecek misin? Sen de benden özür diler misin?
Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ben gerçekten çok zorlandım.
Wow. Sen de ondan kalanı yemek ister misin? O senin Twix'inden yemişti.
İstemiyorum.
Al ya al. Ye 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 hadi
İstemiyorum.
Artık videonun <laughs> sonuna geldik.
ye ya.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.